Eşinin 25 Şubat 2022 tarihinde evi terk etmesinden sonra eşini bulabilmek için çeşitli araştırmalar yaptın.
Evet.
Paralar harcadın, traktör sattım dedin.
Evet.
O tarihten sonra ilk kez mi eşinle karşı karşıya geliyorsun?
Evet.
25 Şubat'tan sonra.
Evet.
Seni ve çocukları terk ettiği günden sonra ilk karşılaşma bu.
Evet. Evet.
Peki Gülşen Hanım buyursunlar. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhaba, buyurun.
Sağ ol.
Biraz daha şöyle alacağım sizi Gülşen Hanım. Ne hissediyorsun?
Belirsiz bir duygu.
İnsan şimdi bir kokunun içindeyken o kokuyu artık duyarlı hale geldiği için o kokuyu almamaya başlar. Yani uyumsama gibi bir şey bu. Fakat kokudan çıktığında farklı bir koku aldığında tekrar aynı ortama girdiğinde kokunun farklı olduğunu algılar. Şimdi dünden beri ilk kez kendini, hayatını ve olanları sorgulamaya başladın mı?
Başladım. Evet yani burada ne işim var dedim yani. Ramazan niye çıktı dedim. Amacı ne dedim. Her şeyi biliyor dedim. Her şey meydanda dedim.
Her şey meydanda.
Evet.
Bütün her şeyi biliyor.
Her şeyi biliyor. Her şey meydanda şu anda.
Evden kaç kez ayrıldınız? Yani kaç kere çocukları terk ettiniz?
Ya birinci de gittim, ikinci de gittim, geri gelmedim.
Birincide gidip ne kadar kalıp niye geri döndünüz?
Bir gece kaldım geldim.
Ne?
Bir gece kalıp geldim.
Esra Hanım.
Dönme sebebiniz neydi?
Çocuklarım için döndüm.
Çocuklarınız için. İkinci gidişinizde çocuklarınızı tabii ki çocuklarınızı ve eşinize uyku ilacı verip mi evden kaçtınız?
Esra Hanım konuşabilirim. Esra Hanım bu bana dedi.
Hayır, kesinlikle hayır.
Buyurun.
Kesinlikle hayır.
Esra Hanım bana dedi evden bir gün gittiğinde ben Balıkesir'e dedi otele gittim dedi. Bana yalan niye söylüyor? Ben bunu açıklamasını istiyorum. Ve o çocuklara zehirlilikle beni ayranın içine uyku ilacı katıp da giden kadın benim içerim yani Esra Hanım. Benim içerim yani. Ben babamı dahi bunun yüzünden bu çocuklar öyle görünce babam 5 ayın içinde vefat etti. 5 ayın içinde babam vefat etti. Tamam mı? Annengilere tarlalarını ektim senin. Bir tane ekim verdiren bana. Doğrusunu konuş burada.
Orasını ben bilemem, sizin aranızda.
Ha. Ama sen istemişsin tabuyu, evin tapusunu dahi baban gittim. Elektriği üstüme alayım baba dedim. Ben dedi Gülşen'e yolladım dedi. Niye bunlar yalan söyleyin? Evi alacağım, onu alacağım, bunu alacağım. Hadi al.
Bu boşanma sürecinde mi ben her şeyi alacağım Ramazan'dan diyor.
Evet.
Şimdi ilk başta gidişine dönmek istiyorum ben tekrar. O gece, gece 1'de çıkıyorsunuz. Evden çıktığınızı fark edebilirler, anlayabilirler, ses olabilir. O gece o kadar hızlı kaçmanızın sebebi neydi?
Görmesin diye kaçtım, uyanmasın diye.
Hayır Esra Hanım, yalan söylüyor.
Kaçta gittiniz?
Yalan söylüyor. Ben seni candan yürekten sevdim.
Vallahi bilmiyorum. Saat 1 miydi 2 miydi öyle bir şeydi.
Sizi gelip biri mi aldı?
Evet, gelip beni bayram aldı.
Köyde mi yaşıyordunuz siz?
Evet.
Ne zaman planladınız gidişi? Yani gündüzden mi, birkaç gün önceden mi?
Birkaç gün önceden değil de yani gündüzden.
Gündüzden.
Hı hı.
Ben artık duramıyorum, evi terk edeceğim dedin.
Evet.
O da sana dedi ki evden çık ama nasıl çıkacaksın?
Gece çıkayım dedim.
Gece çıkayım dedin. O da gelip köyden aldı.
Evet.
Gittiğiniz günden bugüne kadar Bayram'la beraber yaşıyorsunuz.
Evet.
Bir ilişkiniz var.
Var.
Ya bir gönül ilişkisi bu. O evliliğini sizin için bitirdi.
Hayır, benim için bitirmedi.
Kimin için bitirdi?
Onun boşandığında ben yoktum onun hayatında.
Kaç yıldır Bayram'la berabersiniz?
En fazla 3 yıl 4 yıl falan.
4 yıl dediğimiz 2022'den geriye gittiğimizde 2018'den beri sevgili misiniz?
Öyle hemen hemen öyle yani.
Nasıl sürüyordu ilişkiniz?
Esra Hanım bir şey söyleyebilir miyim?
Ara sıra görüşüyorduk öyle uzun değil.
Esra Hanım.
Yani yüz yüze mi, telefonda mı?
Telefonla çoğunluk yani yüzde değil fazla.
Esra Hanım bir şey söyleyebilir mi? Esra Hanım.
Telefonda. 4 yıldır ilişkiniz var.
Ya bu toplasam bu 9 ayla birlikte 4 yıl anca olur.
4 yıl olur. Yani bu durumda onun da evliliğinin bitiş sebebi sizsiniz. Senin evliliğinin bitiş sebebi o.
Esra Hanım bir şey söyleyebilir miyim?
Buyurun.
Ben yerin altında çalıştım. Serseri Vadisi'ne gideyim. Çocuklara odaya kilitleyip de Bayram Poyraz'ın yanına gideyim. Evli olduğu halde Bayram Poyraz'ın yanına niye gideyim?
Evliyken ve evliliğiniz devam ederken.
Evet. Evet bunları gidiyor de çocukları kapamış, kilitlemiş önlerine. Çocukları affedersiniz, tamam mı? Tuvaletini dahi oraya yapmışlar. Ben geldim, ben temizledim.
Yalan konuşma Allah aşkına, yalan konuşma ya.
Ben yalan söylemeyeyim Gülşen.
Yalan konuşma.
Ben yalan söylemeyeyim. Hodri burada. Hepsini anlat.
Burada tamam. Neye yalan konuşuyorsun?
Tamam mı? Ben bak hepsini bağlatırım.
Niye yalan konuşuyorsun?
Ha, hepsini bağlatırım. Sen çocuğun kafasında yarmadın mı?
Kim yardı çocuğun kafasını?
Sen yardın.
Kim yardı?
Sen yardın Gülşen, sen yardın. Yalan söyleme bana.
Ramazan.
Gel.
Tamam mı? Sen hepsini...
Gelsin şuraya yüzleşelim gel.
Ha, hepsini sen...
İftira atma bana.
Karşınızda zaten.
Bana iftira atmayın.
Efendim?
Ha,
Karşınızda zaten konuşabiliyorsunuz.
Evet.
ben karşındayım senin. Ben alnım açık, kalbim pak.
Benim de alnım açık.
Ha.
Ben çocuğun kafasında yarmadım.
Ha.
Çocukları kilitleyip üzerine de yok eve bilmem bilmem ne yaptılar falan da demedim.
Sen... Annem seni var. Annem seni jandarmadan yakaladı başka adamdan. Hadi konuş.
O kaç sene öncesiydi?
Kaç senesiydi? Ben seni
Kaç sene önce?
Kaç yıl önce?
kabul almadım mı? Kabul almadım mı? Söz ver.
Kabullendin de ne yaptın? Ne yaptın?
Kabul aldım da.
Her gün eziyet çektirdin bana.
Ben seni sevdim. Her şeyini yaptım.
Her gün dövdün, her gün sövdün, her gün hakaret ettin bana.
Maaşı... Geç sen onlara.
Şimdi
Niye geçeyim ben?
Geç sen onlara.
Ben niye geçeyim?
Geç sen onlara.
Ben geçemem.
Tamam mı? Ben sana maaşımı hepsini verdim.
Ben geçemem. Ben niye gittim? Ben niye terk ettim seni?
Tamam mı?
Gülşen, şimdi ihanet eden sensin,
Ben sana hepsini verdim.
Tamam benim.
sadakatsizlik yapan sensin. Sonra da affeden Ramazan.
Ben seni affettim.
Senin yaptığın hata ama sana göre Ramazan'ın da seni affetmesi hata. Sen niye her seferinde ona geri dönüyordun?
Abla ben bir defa döndüm ona.
Hı hı.
Bir defa gittim döndüm ben. Tamam dedi, bir daha dövmeyeceğim, sövmeyeceğim dedi. Ben bununla 11-12 senemi geçirdim tekrar. Ama bu 11-12 senenin içinde benim görmediğim şiddet, hakaret kalmadı. Benim parmağımı kırdı, koluma makas soktu. Beni tuvalette tekme,
Hayır. Hayır Esra Hanım.
Çünkü sürekli
tokat dövdü.
Yalan söylüyor Esra Hanım.
şüpheyle mi yaşıyordunuz?
Esra Hanım yalan söylüyor.
Şüpheyle sürekli Ne yaptım, ne yaptım?
Ne yaptın? Kendi şalvarını şalvar dikerken kendin sokmadın mı?
Ne yaptım?
Bana iftira atma.
Ya bu kadar yalancı olma Allah aşkına, yalancı olma ya.
Bana iftira atma. 81 yıl içinde söyleyeyim ben sen kendi elinde söyle.
Şimdi bu çok basittir.
Benim koluma bıçak soktun sen.
Eşiniz size şiddet gösteriyor, siz yaralanıyorsunuz.
Benim koluma bıçak soktun sen.
Evet.
Tamam mı?
Karakola gidiyor, hastaneye gidiyorsunuz. Orada mutlaka bu olayın nasıl olduğunu size sordular.
Çocuğu yatırıp da oğlanını kesecek olmadın mı? Ha.
Siz o zaman o yaralanmada bunu kocam yaptı, kocamdan şikayetçiyim dediniz mi?
Diyemedim. Diyemedim çünkü deme dedi.
Hayır, hayır.
Tehdit etti, deme dedi.
Jandarması var, polisi var, savcısı var, hakimi var, hepsi var.
Dedim ki makas dedim koltuğun kenarındaymış dedim.
Hı hı.
Hadi konuş.
Ben de şöyle yaslandım, koluma battı makas dedim yani.
Ha.
Bunun dediğim laf bu.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü beni tehdit etti.
Hayır.
Her zaman bu makas meselesini aslında anlatayım.
Hayır, yalan söyleyeyim. Yalan söyleyin sen.
Benim kızım var.
Senin beynin yıkamışlar Gülşen. Sen hap kullanmışsın. Senin beynin yıkamışlar.
Ne yapı kullanmışım?
Sen
Hap mı?
Ne yapı kullanmışım ben ya?
beni var ya. Bunlar hepsi sen tamam sen hap kullanmışsın.
Ne yapı kullanmışım?
Senin beynin yıkamışlar.
Ne yapı kullanmışım ben ya?
Hayır.
Senin beynin yıkamışlar. Ben
Beyni yıkayan hap mı var?
Akşamdan beri buradayım ben.
sana açık ve net konuşayım.
Kim beynimi yıkamış benim?
Esra Hanım bunu psikolojik doktoruna götürün.
Sen kendin git psikoloğa.
Psikolojisi düzelse, Ramazan, karının psikolojisi düzelse sana geri döner mi?
Psikolojik doktoruna git sen. Döner.
Ben buna dönmem. Ölürüm de dönmem.
Döner.
Döner mi?
Dönmem.
Ben dönersin.
Dönmem.
Dönersin.
Sen döner misin?
Sana niye döneyim ben?
Yeminle söyleyeyim burada dönersin.
Sana niye döneyim? Sebep ne?
Dönersin.
Sebep ne? Sebebini söyle, dönme sebebini. Niye döneyim?
Dönersin Gülşen.
Sen döner
Sebebini söyle de.
Ben de sana yemin edeyim bu huzurunda o çocukları sana göstermeyeceğim.
misin?
Gösterme.
Ramazan bu yanlış.
Göstermeyeceğim. Senden de var fitil fitil alacağım.
Gösterme. Zaten göstermedim. Ben karar çıkarttım, göstermedin bana. Duydun mu? Göstermedin.
Geldin mi?
Kaçırdın ya çocukları.
Geldin mi? Geldin mi?
Gittin.
Doğru konuş.
Oturun yerinize.
Geldin mi?
Nereye gittin ya?
Ben? Çıktın mı? Döneceğim demedin mi? Dön demedin mi?
Ben döneceğim demedim. Gel dedim, oturup konuşalım insan gibi dedim.
Hayır, yalan söyleme.
Ben sana döneceğim demedim.
Yalan söyleme sen. Sen var ya Allah'a yakın ol.
Ben sana döneceğim demedim.
Psikolojisi bozulmuş.
Kullanmadım.
Esra Hanım.
Psikolojisi hayır hayır. O şimdi onun iddiası o.
Esra Hanım.
Ben o doğru olduğu için söylemiyorum.
Esra Hanım. Ben bunu psikolojik doktoruna göstereceğim.
Dinle. Karının psikolojisi düzelse sen karına döner misin?
Ben dönerim. Açık ve net konuşayım.
Affedersin.
Bu işte böyle ya, bu
Ben dönerim.
Barışır mısın?
işte böyle.
Hı hı.
Hah.
Böyle bu. Bunun amacı beni döndürmek.
Ben zırh seni var ya, o çocuğun psikolojisi bozulsun diye ağzından buradan kan geliyor.
Başka hiçbir şey değil. Bunun amacı beni döndürmek. Dönmeyeceğim.
Tamam mı? Sırf o çocuğun atır için yapayım ama ben onu seni istemiyorum.
Beni zaten ilgilendiren sizler, sizlerin arasındaki ilişkiler değil.
İstemiyorum.
Yetişkinler yani birbirlerini, ilişkilerini, ilişkideki duygusal işte
Ama o çocuğun beyin kanaması geçirirse seni vay kanamın sonuna kadar uğraşacağım senden.
duygusal anlamdaki o
Sen resmen şu anda beni bu programda tehdit ediyorsun.
duygu, kimse kimseye tehdit etmez.
Hayır, yetmiyorum.
Duygularınızı kullanırsınız. Bunları böyle ayak altına ederler, kavga ederler, barışırlar. Hiç inanın yetişkinlerin ilişkisine bazen akıl sır erdiremiyorsun. Bak burada kıyamet kopsa 3 gün sonra bunlar yanak yanağa da olabilir ha. Tüm bu olanlara beni ilgilendiren çocuklar, sizin bu sürekli gidişlerinizde, annenin bu davranışlarında çocuklar çok ciddi yara almışlardır Gülşen.
Esra Hanım bir şey açacağım ben.
Giderken çocuklarını niye almadın?
Bundan korkumu almadım Esra Hanım.
Sen Ramazan'dan gerçekten korkuyor musun?
Hayır Esra Hanım, yalan söylüyor.
Evet korktum.
Bunun.
Tamam ama bayrama gittiğini öğrendi.
Öğrendi.
Yani şimdi bayram mı güçlü, polis mi güçlü?
Ya bayramla polisle alakası yok.
Polise gidersen sana zarar veririm diyen bir adam var. Bayrama gittiğinde boşanalım diyen bir adam var. Şimdi hangisi güçlü? Sığınman gereken bayramlar değil.
Polis tamam, ben de biliyorum.
Sığınman gereken jandarma, polis. Sen oraya gitseydin ilk başta her zaman en doğruyu söyleseydin, kendini ve çocuklarını korusaydın belki başka da bir hayatın olabilirdi.
Evet olabilirdi.
Çocuklarını niye almak istemedin? Bayram mı istemiyor?
Çocuklar istiyor. Aman bayram istiyor çocukları. Bu vermiyor bu.
Esra Hanım.
Bu
Esra
Bayramın 4 çocuğu
vermiyor.
Hanım.
seninle mi yaşıyor?
Benle yaşamıyor. Gelip gidiyorlar, kalıyorlar bir hafta. Yiyip içiyorlar, kalıyorlar, geziyoruz.
Bayram çocukları senin çocuklarını istiyor mu?
Annesinde. İstiyor, gelsinler diyor, ben bakarım diyor. Hiç sıkıntı yok onunla alakalı.
Esra Hanım.
Buyurun.
Hiç sıkıntı yok.
Çocuklar bunu istemiyor. Açık ve net konuşuyorum. Eğer çocuklar bunu isteyin desinler, tamam mı?
Annedir ne olursa olsun.
Hayır, istemiyorlar.
Dünyanın en kötü annesi annedir.
Ve Esra Hanım bir şey daha söyleyeceğim. Manisa Soma'dan ya oldum. Manisa'dan oldum. Apendisten ameliyat olan insan, ben de apendisten oldum. Bir sene. Sendeki karış şey varmış.
Neye
Bunu
Ne var mı?
karış varmış bende ya?
da açık ya çocuk aldırdınız, ya çocuk aldırdınız.
Ne ya?
Bak iftiraya bak Esra Hanım.
Tamam mı? Ben iftira değil. Bunu araştırmasını istiyorum.
Bir ameliyat geçirdi. Bir operasyon geçirdi.
Bu apendisten ameliyat oldum diye.
Ne
Ben de
Evet, apandis ameliyat oldum.
zaman oldunuz?
apendisten ameliyat oldum.
Eylül'ün 4'ünde 5'inde ameliyat oldum. 4. gün gece.
4'ünde. Bunun çok basittir. Raporlarını gösterebilirsiniz.
He, var raporları.
Ama o diyor ki sizin çocuk aldırdığınızı söylüyor.
Hayır aldırmadım. Ben zaten Esra Hanım tüpligasyon oldum.
Ama çocuk aldırırken de biliyorsun kocanın izni var ya, imza atması gerekiyor.
Benim çocuğum olmuyor. Benim çocuğum olmuyor ki zaten.
Ya ha?
Benim çocuğum olmuyor zaten. Tüpligasyon oldum ben.
Hayır. Ne yaptınız?
Tüpligasyon yani bağlattım.
Ha tamam, bağlattınız. Çocuğu olması mümkün değilmiş de. Sen niye bunun çocuk aldırdığını düşünüyorsun?
Ben Esra Hanım şüphe getiriyorum ben bunu.
Nasıl olabilir ki?
Ben bunu uyumayayım Gülşen.
Nasıl olabilir ki böyle bir şey?
O zamandan beri uyumayayım ben.
Nasıl olabilir ki?
Tamam mı?
Senin uyumaman beni hiç ilgilendirmez.
Vallahi seni de beni ilgilendirmez.
Gelse affederim diyorsunuz Ramazan Bey.
Tamam mı? Seni de beni ilgilendirmez. Ama çocukları,
Şimdi bu çocuklarını kilitliyor mu hanımefendi?
Hayır kilitlemiyorum Hülya Hanım.
Bir dakika dur.
Niye kilitleyeyim ben çocuklarımı?
Kilitliyor mu?
bu çocuklar tamam bundan yılmışlar.
Kilit. Ha, yılmışlar.
O kadarım.
Çocukları kilitliyor. Çocuklara şiddet uyguluyor mu?
Evet. Çocuklar o diye kapıymış. Ben markete gideyim.
Tamam.
Ben işe gidince
Sen bu çocukların annesini geri istiyor musun?
hayır istemiyorum.
Psikolojisi düzelirse diye
Evet ama düzelirse.
İstemiyorum.
sorsanız.
Ha?
İstemiyorum.
Karar ver.
Bu konudan sonra ben bunu istemiyorum. Neredeyse gitsin. Açık ve net konuşayım. Benim bu çocuklara Gülşen, o çocuklar tamam mı? Kızda astım bronşit var. Oğlanın ağzından burnundan kan geliyor. Bin kanamasından gidecek. Ben sana açık ve net konuştum. Hepsini ne diyor ki dünya. Tamam mı? O çocukların psikolojisini bozmayın diyeyim. Ama sen dediğin ben seni iş yapmayayım diyeyim. İstemiyorsan kapı açık gidebilirsiniz.
Ben seni zaten istemiyorum ki.
Ben de seni istemeyeyim.
Ben seni istemiyorum ki, senin amacın ne?
Ben de seni istemeyeyim.
Ben istemiyorum ki, gitmişim senin yanından.
Ben de seni istemeyeyim. Tamam.
Seni istemiyorum ben.
Ben de senden bütün haklarımı isteyeyim. Sana lafaka da 1 milyon para dahi vermiyorum.
Ne hakkın var? Ne hakkın var? Ya ben senden ne nafakası alacağım?
Tamam.
Şimdi
Sen
Ben sana muhtaç değilim.
Gülşen, hatalı olan ve evlilikte sadakatsizlik yapan, bak Şimdi
bana vereceksin. Vereceksin. O çocuklara lafakların şeyini hepsini isteyeyim senden.
Esra Hanım bu da bana yaptı.
sen gidip kocam
Tamam mı?
Bu da bana
bana şiddet
Sen
yaptı.
uyguluyor, psikolojik fiziksel şiddet uyguluyor diye hayatına
Esra Hanım, kendi benim nikahımın altında zina yapıyorsun sen, onu ne yapacağız?
Ramazancığım
Tamam mı? O zina yapıyorsun sen, onu ne yapacağız? Benim nikahımın altında bu ayın 29'u gelirse tam 9 ay olacak.
Sen yapmadın mı? Gidip bilmem nerede yapmadın. Tamam
Sen
sen onu
benim geçmişimi
onu geçeceksin.
affettin.
Sen kendi kızına day, ben onu diyeyim.
açmasın. Ben şu anda Bayram'la birlikteyim tamam.
Kendi kızına da bana iftira atma. Tamam mı?
Ne iftirası attım ben kızıma sana?
Ben bunu testini isteyeceğim. Bunu testini isteyeceğim.
Hangi testi ya?
Ne test isteyeceksin sen hayırdır? Ne saçmalıyorsun?
Sen ne dedin bana? Ne dedin telefonda?
Ne dedim?
Ne dediniz mu?
Söyledin.
Abla ne dedim?
Suçlamada bulundunuz mu?
Kızıma ne aldı? Bu makas meselesi o.
Sözlü kabul edilebilir bir şey değil.
Hayır, yalan söyleyin hepsini.
Yaptı abla.
Dünyanın en iğrenç, en çirkin
Hepsini yalan söyleyin sen.
Yaptı abla.
cümlesi.
Sen yalan söyleyin hepsini. Benim oğluma bıçak sokulan kim?
Babadan çocuklara yönelik lütfen Ramazan Bey.
Oğlanın boynu... Tamam.
Babadan çocuklara yönelik herhangi bir tehlike var mı?
Çocuklarımı her gün dövüyordu. Yalan mı söyleyeyim?
Şiddet uyguluyor.
Uyguluyordu abi. Aman abla.
Hayır. Hayır.
Uyguluyordu.
İki, çocuklara her gün şiddet uygulayan bir baba.
Hayır.
İki, başka ne var?
Başka ne var? Bana her gün küfür, hakaret. Gecem yok, gündüzüm yok. Sofrada bir lokma ekmek yiyemiyordum bununla huzurlu.
Hı hı.
Yiyemiyordum ya. Doğru söyleyeyim, yiyemiyordum.
Şimdi sen çocukları
Burnumdan geliyordu.
Ben sana
şiddet uygulayan babaya bıraktın. Bayramın yanında rahat rahat, rahat lokmaları yutuyor musun?
Yutmuyorum abla ben.
Niye peki çocukları buraya bırakıyorsunuz?
Yutmuyorum. Korkumu alamadım abla ben bundan.
Ya neden korkuyorsun Gülşen?
Uyanır görür diye korkumu alamadım.
Sen bunun üzerine iki yürüsen bu var ya, ödü kopar arkasından kaçar.
Abla sen benim neler çektiğimi bilmiyorsun ya. Buna iki yürüme ne? Bu bir geldi mi üzerime mahvediyor.
Korkuyorsanız o zaman bu tezgahın üstündeki uyku ilacı ben doğru olduğuna inanıyorum.
Hayır abla içirmedim.
Kimse, hayır kimse kullanmıyorsa tezgahın üstündeki uyku ilacı kimin?
Onu kullanan benim abla.
Çocuklarınız küçük.
Onu...
11-13 yaşında. Giderken aldınız mı yolda giderken uyuyayım diye? Bakın anlık gece giderken tezgahın üzerinde bulunan bir uyku ilacı var.
Hayır almadım. Hayır abla ben almadım uyku ilacını.
Sizinse siz o gece giderken uyku ilacını aldınız mı?
Hayır almadım.
Kaçamazsınız yoksa alsanız.
Almadım.
Ses olur ya, kıyamet kopar, araba gelecek.
Evet. Ya da beyefendi uyanmasın diye korkuyorsanız uyanmasın diye ona vermiş olmanız lazım.
Hayır vermedim abla. Vermedim. Gerçekten vermedim.
yalan söyleme be. Yalan söyleme.
Ben yalan söylemiyorum.
Bayram Poyraz, Ramazan Bey sizden sessiz olmanızı isteyeceğim.
81'in içinde
Bayram Poyraz telefon hattında. Bayram Bey,
Ablam hayırlı yayınlar, hayırlı günler.
teşekkür ediyorum. Söz hakkınızı, cevap hakkınızı kullandığınız için de teşekkür ederim.
Esra Hanım, ben bir şey söyleyecektim ama.
Gülşen Hanım'la... Efendim? Buyurun.
Bunlar dün ben yayına dün izlemedim. Bugün işi olduğum için katıldım.
Hı hı. Hı hı.
Bunlar dün dedi ki kendi kendine işte ben nafakamı vermeyeyim işte. Ben çocukların nafakasını kendi çocuklarımı ödüyorum.
Bayram yalan söyleme. Bayram yalan söyleme.
Bir bak o tamam mı?
Sen benden 150 milyar para istemedin mi? Karıyı geri vereyim diye 150 milyar parası istemedin mi?
O şahıs konuşmasın abla.
Yalan söyleme.
O şahıs konuşmasın. Benim cevaplama yapsın.
Yalan söyleme. Ha, yalan söyleme.
Soracağım bu soruyu.
150 milyar.
Para istediniz mi Ramazan Bey'den?
Bir şey söyleyeceğim.
İstedi.
Nasıl?
Tek tek Ramazan araya girme, tek tek soruları soracağım.
150 milyar para istedi benden.
Öncelikle Ramazan Vural'dan 150 bin TL borç istediniz mi?
150 milyar mı?
Evet.
Abla 150 milyar delos kaç para maaş alayım ki?
Para istediniz mi?
Ne parası isteyeceğim? Bana dedi ki bu. Bak abla bak ben sana söyleyeyim bak.
Yalan söylüyor.
Ne?
Bak o şahsın sesini kesin. Ben size söyleyeyim ondan sonra o konuşsun.
Tamam.
Bak. Bana bu ben dedim ki bu 20 gün öncesi Gülşen aradı. Bir sürü oldu bana dedim 30 milyar. Bana dedi ki Gülşen gelsin dedi, ben sana 30 milyarı vereyim dedi. Bu adam da kaç bir seneden beri benim yanımda duran bir insana nasıl kabul ediyor abla bu?
Yalan söylüyor.
Erkek adam
Nasıl kabul ediyor?
Vallahi billahi yalan söylüyor.
nasıl kabul edecek Gülşen'i? Şu anda Gülşen'i
Ya işte
Yalan söylüyorsun oğlum, yalan. Sen bir madende 2 gün çalışırdın, 2 gün.
kabul ediyor derken Gülşen şu anda dönmek istese nasıl sindirecek mi diyorsunuz?
Diğer günler 30 şey alırdın.
aynen bir yıldan beri benim yanımda duran, 4 yıldan beri bizim
Ha. Sen nasıl kabul ediyorsan öyle mesela sen karına nasıl ihanet ediyorsan, nasıl evli bir kadınla ilişki kuruyorsan öyle.
Yalan söyleme.
Yani sen nasıl bir insansan bunu en iyi senin analiz etmen lazım.
yıldan beri ayrılmışım.
Peki kaç yıldır Gülşen Hanım'la ilişkiniz var?
Bilmiyorum 2-3 seneden beri vardır.
Ya bir karar verin, karın 6 yıl diyor, bu 4 yıl diyor, sen 2-3 yıl diyorsun.
Ya bak bunlar bak tamam mı?
Esra Hanım bunlar yalancı. Bunlar ikisi de yalancı.
Sibel benim tamam mı? Ayrılan şahıs tamam mı?
Ve bunun götürdüğü paradan babasına kurbanı kalmış.
Kendi kızını bak.
Evet.
Bak.
Ben açık ve net konuşayım.
Bir şey söyleyeyim.
Tamam mı?
Bu nereden ben kurbanlık almışım da bunları çıkarayım?
Çıkar o zaman hesabını.
Benim kazancımı bileyim o. Bu şu anda ben ayrılayım şahsa bir evimi bıraktım. Nafakası.
Karınız canlı yayına bağlandı. 21 yıllık evliliğimin bitiş sebebi Gülşen Hanım'dır dedi. Kendisinden dedi yardım istedim, ağladım, zırladım. 4 tane çocuğumuz var. Benim yuvamı yıkma dedim. Ama geldi benim evime yerleşti, benim yuvamı yıktı dedi. Ve siz çocuklarınızın nafakasını ödemiyor musunuz? Çocuklarınızı mağdur ediyor musunuz?
Tamam abla ben nafakamı ödemiyorsam o zaman araştırın o zaman.
Ben size soruyorum, ödüyor musunuz, ödemiyor musunuz?
Ben ödüyorum abla, ben şu anda çocuklarımı göstermiyor bana.
Çocuklarınızı göstermiyor.
Yalan söyleyin, yalan.
Niye?
Artı benim ayrılma sebebim Gülşen'den alakası değil.
Yalan söyleyin.
Benim 16 yaşındaki kızımı evlendirdi bu Sibel İren, ondan sonra kızın ayrılmasına sebep oldu. Şu anda da 15 yaşındaki kızımın da nişanladı. 15 yaşındaki bir kız çocuğu nişanlanır mı? Sibel İren'e söyleyeyim ben bunu.
Tamam, bu arada o zaman çocukla ilgili biz de buradan yayın aracılığıyla ihbarda bulunalım. Sizin Sibel Hanım'dan dünyaya gelen, Bayram Poyraz'ın Sibel Hanım'dan dünyaya gelen 15 yaşındaki kızı anne Sibel tarafından nişanlanmış. Hangi bölgede oturuyordunuz?
Ben Soma'da oturuyorum abla.
Ha, Soma'da çocuklar da oradaysa biz de yayın aracılığıyla bak daha dün bununla ilgili konuştuk. Buradan da ihbarda bulunalım. 15 yaşındaki hiçbir çocuk ve küçük çocuklar evlendirilemez, nişanlanamaz. Bunu kim yaptıysa gerekli cezayı alsın. Ben buradan sorumluluğumu yerine getiriyorum.
Yaşında kaçtı, kızın ayrılmasına dahi sebep oldu bu.
Asıl konuya dönersek, şimdi bu birinci konumuz, bunu unutmam. İkinci konumuza dönersek.
Evet.
Siz o gece Gülşen Hanım'ı siz mi gelip evden aldınız?
<clears throat> Ben aldım.
Siz aldınız.
Yoldan aldım ben. Bigadiş'ten aldım ben.
Nasıl aldınız?
Bigadiş'ten aldım.
Nasıl aldınız?
Aradım, telefondan aldım.
Nasıl aldınız ama?
Telefondan aldım.
Nasıl sindirdiniz?
Nasıl nasıl?
Yalan söyleme.
Nasıl?
Nasıl aldınız?
Yalan söyleme. Seni
Nasıl yalan söyleme dediği konu ne?
yalan söyleme. Tamam mı? Yalan söyleme.
Abla bir bak ben o şahsa söyleyeyim.
Sen yalan söyleme.
Ramazan Vural'a söyleyeyim. Bir erkek adamın erkek adamla ne işi olur abla?
Seni orada var madende 2 gün çalışıp da 2 gün çalışıp da tamam mı?
Bu gururlu bir insan mı?
28 gün lafını alın.
Gururlu bir insan. Bak gururlu bir insan ol.
Ben
Bak gururdan, haysiyetten bahsedecek olan son kişilerden birisiniz. O yüzden hiç oraya girmeyin lütfen. Sorulara cevap verin. Hülya Hanım'ın bir sorusu var size.
Bayram Bey, dün ilk eşinize buradaki hanımefendi sen kadın mısın dedi. Siz de şimdi diyorsunuz ki erkek ama her ikiniz de sadakatsizliği yapan çiftlersiniz değil mi?
Bak ablam tamam da güzel bir şey de. Şimdi ben bu geçinmemiş.
Ha, şimdi bak o ayrı bir konu, o yüzden de cümlelerinizi bence dikkatli seçin. Benim ama anlamadığım şu.
Hı.
Siz iki tane çocuk var ya, biri 16 yaşında evlendirilen, biri 15 yaşında evlendirilen.
Hı. Aynen.
Siz keşke Gülşen Hanım'la bu kadar kaçırılmasıyla meşgul olmasaydınız, hemen gitseydiniz savcılığa, emniyete ya da mahkemeye gitseydiniz, hemen deseydiniz
Abla nasıl gideceğim? Tamam.
Cevap versin, gidemiyormuş.
velayeti değiştirelim.